Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Grinch'in hikayesini oynuyoruz. Hemen başlayalım. Nereden başlıyoruz ki? Ha, arkadan. Ya on iki on üç kişiler. Neyse bırak. Abi dalga mı geçiyor? Şura beş olursa oraya gideceğim. Yok, bura altı olur. Ya abi niye böyle? Ha, hayır dur. Ya sizin Allah Allah. Niye olmuyor ya? Ha, sonunda girdik. Oha, dokuz kişi patladı. Kim ölüyor? Zıplayınca ne oluyor lan? on iki kişi. Abi katılsanıza. Oğlum bu kadar mı yetiyor lan? Yo. Gelsenize. Aa gittik. on iki kişi birden gittik ama. Ben bir maymunum. Ben bir maymunum. Şuna, şunun tipine bak. Gorilla. Gorillişko. Hadi ama girelim. Hadi ama bir. Aa girdik. Tamam. Grinch. Yarasa ne? Ha. Haydar geldi.
Alın koyun, alın koyun. Al. Abi elimde mi değil mi anlamadım. Ver şunu. Abi uzaktan alma yok mu ya? Bak şöyle. İyi izle. Aynen ya şöyle. Ay. Gel bakayım buraya. Şeyin altına tabak da ışınlandı. Yapamazsak da bir şey olmuyor. Ölmüyoruz yani. Ah iyi bari. Aa ben konuşuyorum. Haklısını üçten geri sayalım. Aa evet. Şey yapmadık. üç, iki, bir. Işık yansın. Bak. Baya güzel. Çok güzel dedi. Leke. Ben neredeyim? Aa ben oradayım. Ben kendimi gördüm. Bak bak orada. Geliyor. Ninja gibi koşan bendim. Yarasa ışığımızı alalım. Sopayla girişelim. Gel lan buraya kamera. Ne haber? Al bakayım, ağzına geçireceğim seni. Bu ne? Oğlum vere vere peçete mi verdin? Oğlum gözüm mü içiyor, ağzım mı içiyor belli değil. Bak böyle. Gözüm mü içiyor, ağzım mı içiyor belli değil. Aa Grinch burada. Grinch. Tövbe. Grinch. Yine basmış. Yukarı. Hemen geçelim.
beş dakika geçmiş. Video on dört dakikada biter. Söyleyeyim. Ve kaç görev bitireceğimizi sayacağız. Okey midir? Okey ise tamam. Hangi renk kızak istiyorsun? Tabii ki de kırmızı. Herkesin kendi kızağı mı olacak? Benimki kendiminki olacak değil mi? Olmaz. Yani benim söyleyeyim. Gelme, gelmeyin. Oturanı döverim. Ben oturanı döverim. Bir dakika lan, ben onu döverim lan. İşte başlıyoruz. Ben sen deyince başlamamıza gerek yok. Ne oldu? Belki ben kahve içeceğim gidip. Ne lan? Bip. Abi oyun bozuk. Söyleyeyim. Ha şuna bak. Kafamız Genç Osmanlı. Ha bak oyun bozuldu. Düşme. Bak bu gelmiş bu. Bak şu gelmiş. Ya abi oyun bozuk. Ya oyunu bozuk yapmışlar. Bir de neyse. Ha dur lan, ben şeyin yolunu buldum ki. Bak herkes aşağıda. Bir ikimiz buradayız. İndik mi? Yes, indik. Ama böyle kaldık. Hocam dalga mı geçiyorsunuz? İnanılmaz diye bir şey yok ki. Herkes niye böyle kaldı? Aa kar yağıyor. Havadan kar geliyor. Benden iyi parkur yok.
Allah düşerim. Oy. Ölüyor mu lan? Oğlum dokunduğu anda ölebiliriz. Aa, aşağı düştü. Ha. Abi yirmi dokuz saniyemiz kaldı. Ben mi buradayım? Hayır, bir ben mi buradayım? Çıkmam lazım. Ölürsek video biter ha. Söyle bir miydim bunu? Ölürsek video biter. Öldük. Hayır ya. Umarım ışınlar. Işınla. Işınla. Video bitmedi, ışınladı çünkü. yüz Robux. Video kaç dakika oldu? on dakika oldu. Eee, ne? Devam edelim mi? Arkadaşlar video burada bitti. Üstte ve aşağıda bir iki video var. Onlara da bakmayı unutmayın. Bay bay.